Hayır.
Gerçekten de.
Omkar'a hiçbir şey olmadı. Evet, gözlerimle gördüm ama kalbim buna asla inanmıyor. Ona hiçbir şey olmadı. Yüce Tanrım, lütfen, lütfen Omkar'ımı koru lütfen.
Hadi götürüp çöpe atalım.
Şuraya bak. Ne olmuş buna? Bu adam hala yaşıyor. Hala nefes alıyor bu adam.
Mayura! Mayura!
Sen yine mi geldin? Bu sefer ne istiyorsun?
Evet geldim. Ve tabii ki geleceğim. Sen bana oğlumun nerede olduğunu söyleyene kadar buradan asla ayrılmayacağım.
Sen burada ne yapıyorsun?
Aa, sadece bir iş için geldim e, e, ve şimdi de gidiyorum. E, tamam Bay Goswami, sonra görüşürüz.
O gün geçmiş olsun demek için bizim evimize geldin. Ve bugün onlarla birliktesin. Omkar çok haklıydı. Kesinlikle bir şeyler planlıyorsun.
Ne demeye çalıştığını anlamıyorum. Yani herhangi bir sorununuz varsa kendiniz halledin. Evet, izninizle gidiyorum ben.
Evet evet lütfen.
İzninizle.
Oğlum nerede Bay Mahesh? Uzun zaman oldu, neden hala eve dönmedi? Siz Omkar'ıma yine bir zarar mı verdiniz yoksa?
Bir dakika. Her seferinde sizi izliyorum. Aklınıza ne gelirse söylüyorsunuz. İki şeyi iyi dinleyin. Birincisi, Omkar'ın nerede olduğunu bilmiyoruz ve umrumuzda değil. İkinci olaraksa şunu çok iyi dinleyin. Eğer Omkar'la yolumuz kesişirse onu evine gönderirim. Ama başına geleceklerden ben sorumlu değilim, anladın mı?
Oğluma bir şey olursa seni ölene kadar bağışlamam, anlıyor musun?
Bir anne tarafından lanetleneceksin, yok edileceksin. Elimden kurtulamazsın, hepinizi yok ederim, anladınız mı?
Teyze lütfen.
Güvenlik, onu dışarı çıkarın.
Yarına kadar Omkar hakkında bir haber almazsak polise gideriz hemen. Polis de sizi kendi yöntemleriyle cezalandırır.
Bizi neyle tehdit ediyorsun? Buradan defolun yoksa sizi ben kovacağım. Dışarı!
Elimden kurtulamazsınız, bunu unutma.
Dışarı!
Baba, sen Omkar'a bir şey yaptın mı?
Hayır Saçın. Biliyorsun ben kimseye bir şey yapmam. Yoluma çıkana kadar.
Mayura. Mayura.
Düğün için tüm hazırlıklar tamam baba. Ama Mayuracığımız nerede bizim? Neden hala aşağı inmedi?
Git bak. Onu hazırla ve aşağı indir. Bela, bu düğünü bir an önce bitirsek çok iyi olacak. Hem işimiz için hem de geleceğimiz için.
Anladım baba.
Mayura çok güzel görünüyor.
Gerçekten güzel, çok güzel.
Çok güzel oldun.
İstediğiniz kadar tören yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar eğlenebilirsiniz ama Omkar'ım geldiğinde hiçbirinizi affetmeyecek. Hiçbirinizi.
Yeter Mayura. Sürekli Omkar'ın adını anmayı bırak artık.
Aa, gelinime zerdeçal süren ilk kişi ben olacağım.
<laughs> Hmm. Hmm. Oh, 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 oh. Çok üzgünüm.
Anne iyi misin?
Evet.
Bilgin olsun diye söylüyorum. Genellikle bu kötü bir işaret olarak kabul edilir bilirsin. Uğursuzluk falan. Ama şu da var ki aslında bu benim için iyi bir işaret. Uğursuzluk değil.
Hiç sorun değil. Biz zerdeçalımızı sürelim. Gelin.
Omkar, beni böyle yalnız bırakmayacağını biliyorum. Lütfen, lütfen bana iyi olduğuna dair bir işaret göster. Lütfen.
Mayura. Mayura'ya gitmem gerekiyor.
Neden Omkar'ın sesini duymuşum gibi geldi? Omkar'ıma bir şey olmadığını biliyordum. Biliyordum. Az önce adımı andı. Omkar'ım benim adımı andı. Kalbimde hissettim onu. Omkar'ıma bir şey olmadığını biliyordum. Omkar'ım beni çağırıyor. Ona gitmek istiyorum.
Ne yapıyorsun sen?
Baba, Omkar'ım beni çağırıyor. Ona gitmek istiyorum.
Mayura, hiçbir yere gidemezsin.
Hayır baba. Bugün seni dinlemeyeceğim, üzgünüm. Bugün Omkar'a gitmek istiyorum lütfen. Lütfen bırak gideyim. Lütfen.
Mayura!
Elimi bırak İşan.
Bekle! Kapıları kapatın. Dışarı çıkmayacak.
Hayır. Açın şu kapıyı. Baba lütfen lütfen. Omkar'ım beni çağırıyor. Baba ben gitmek istiyorum. Kapıyı açın. Kapıyı açın lütfen.
Bela.
Ha, evet babacığım.
Dadı. Mayura'yı yukarı götür ve onu hazırla. Artık doğrudan evlenecekler.
Peki baba.
Lütfen kapıyı açın. Hayır.
Aa, izninizle. Omkar'ın cesedini sakladınız mı?
Hayır efendim, fırsat bulamadık. Birkaç adam oraya gelmişti.
Ne saçmalıyorsun sen? Böyle küçücük bir işi bile doğru düzgün yapamadınız. Bana Omkar'ın gerçekten öldüğünü kanıtlamanı istiyorum senden. Onun ölüsünü görmek istiyorum, anladın mı beni?
Evet efendim.
Hayır oğlum. Hiçbir yere gidecek durumda değilsin.
Gitmem gerek.
Peki oğlum. Git. Gözlerinde bir şeylerin özlemini çektiğini ve yıllardır bunu beklediğini görebiliyorum. Çıkacağın yolda dilediğin her şeye kavuşmanı diliyorum.
Tanrı'ya şükürler olsun.
Tanrı'ya şükürler olsun.
Omkar.
Mayu kızım, baban tüm güvenliği artırdı. Korumaları her yerde artık. Omkar gelirse nasıl girecek? Yaşadığını bile bilmiyoruz hem.
Hayır dadı. Omkar'ım yaşıyor. Acı çekiyor ama yaşıyor. Kalp atışını hissedebiliyorum dadı. Göreceksin. O gelecek. Bütün engelleri aşacak ve Omkar'ım mutlaka gelecek.
Bhopal'e teslim.
Zamanında gelmezse seni evlendirirler.
Hayır dadı. Hayır. Buna izin vermeyeceğim. Alo, peder.
Aa, şey, e, peder ne zaman gelecekti acaba?
Ee, her an burada olabilir.
Aa, aa, tamam. E, pardon, affedersiniz.
Omkar hakkında bir şey bulabildin mi?
Hayır efendim, arıyoruz.
Lanet olsun. Hemen bulun onu. Peder geldi mi? Gelmedi mi? Peder zamanında gelmezse uğurlu saati kaçırırız Bay Goswami.
Hayır, ben onunla konuşurum.
E, tamam.
Alo? Gelmediniz? Ne? Hayır, hayır, uğurlu saatte olacak. Lütfen gelin.
Ne oldu?
Ee, sanırım biri pederi arayıp düğünün gece olacağını söylemiş ona.
Bunu ancak Mayura yapabilir.
Aa, Bay Goswami, güvenliği arttırdın mı? O çocuk kayıp. Eminim bir şeyler planlıyor. Buraya gelmesini istemem. Ve asla gelmemeli, kesinlikle.
Ee, merak edecek bir şey yok. Öyle bir şey mümkün değil.
Hmm, güzel.
Omkar, lütfen ben İşan'la evlenmeden önce buraya gel. Beni buradan alıp götürmen gerekiyor. Lütfen gel.
Lastik patladı herhalde.
Evet, e, bu durumda...
İşte peder geldi.
Ah, hoş geldiniz. Ah, e, Peder, e, biz de sizi bekliyorduk. Bir an önce törene başlayalım ve onları evlendirin lütfen, hadi, lütfen.
Bayan Vishaka bu kadar erken mi?
Aa, evet, peder geç geldi Bay Goswami. E, uğurlu saat de geçiyor. E, öyle değil mi?
Pekala. Gelin ve damadı çağırabilirsiniz. Düğün için gerekli malzemeleri getirin.
Elbette. E, lütfen şöyle oturun. E, e, hadi Bela, hadi.
Bu odun ıslak. Alev alması mümkün değil.
Biri gelsin, her şeyi içeri alalım.
Odun ıslak mı? Peder, e, bir şeyler yapın. E, gaz yağıyla falan tutuşturun. Yani bir şey yapın. Bu düğünün hemen yapılması gerekiyor.
Ee, peder, peki şimdi gelenekler nasıl yerine gelecek?
Geçen yıl bir kutlama vardı. Onun çubukları kalmış olmalı. Gidip getireyim mi?
Ne duruyorsun? Hemen getir.
Tamam.
Gelinle damat öne gelsin. Şimdi birbirinize çiçek takmanız gerekiyor.
<laughs> Hadi Mayura, sıra sende.
A, Mayura tak hadi. Hadi peder, e, törene devam edelim biz.
Hala zaman var. Bu düğünü durdurun çünkü Omkar'ım gelirse hiçbirinizi affetmeyecek. Bunu sakın unutmayın. Duydunuz mu?
Mayura, sen de unutma ki Omkar gelirse ailemiz onu affetmez.
Otur.
Bu evliliği yapmak istemiyorum lütfen. Omkar'ıma gitmek istiyorum. Lütfen bırakın gideyim. Bu evliliği yapmak istemiyorum.
Mayura, bağırıp durma artık, yeter.
İşan lütfen. Kendinden utanmalısın. Arkadaşım olarak beni bu evliliğe mecbur bıraktın.
Bana başka çare bırakmıyorsun Mayura. Bu şekilde yapmak zorundayım. Peder, başlayalım artık.
Hayır.
Dönüşler için ayağa kalkın.
Lütfen.
Omkar.
Omkar.
Ben geleceğini biliyordum.
Mayura! Kızıma dokunmaya nasıl cüret edersin? Bırak onu!
Baba.
Kızını zorla evlendiren bir adam baba olarak anılmaya layık değildir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.